Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Sabahın erken saatlerinde balığa çıkıyoruz. Kadife ağlarını çekeceğiz. Ee, hepinize selam olsun. Daha göz gözü görmüyor. Ağ çekmeye başladık. Şöyle kadifelerimiz geliyor. Rüzgar da esiyor arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyoruz bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu arkadaş ağını bulamamış, aranıyor, iki saatte dönüyor etrafta. Şöyle kabağı çözülmüş öyle söylüyor. Biz de çekmeye devam ediyoruz. Çok otlu bugün. Rüzgar olduğundan ağ otu alıyor. Şöyle tuttuğumuz balıklar da burada arkadaşlar. Bunlar kadife balığı. Şöyle. Evet, görüyorsunuz çok otlu geliyor arkadaşlar. Rüzgardan dolayı böyle. Evet abi, abi balığı çıkarıyor. Bakın balık böyle sökülür. Yüzüğün yok mu abi? Evet. Hop. Limit altı olduğu için arkadaşlar o gitti. Bu balıkta yirmi altı santim ve üstü var arkadaşlar. yirmi altı santimden aşağısını almak, tutmak, satmak yasak. Bizim balıklar yirmi altı santim falan geliyor. Gelmeyenleri gene seçeceğiz, atacağız yani. Ölmeden hemen şey yapıyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Arkadaş hala bulamadı. Evet arkadaşlar, biraz balığın gelişini çekelim dedik. Güzel güzel. At abi şöyle. Evet. Balık. Ak balık arkadaşlar. Balık ölmüş herhalde o <laughs> akkuşun <laughs> şeyi olacak kısmeti.
Evet sevgili dostlar, e, balığımızı aldık, ağımızı çektik. Şöyle güzel bir manzarada size veda edelim dedik. E, abimden size selam var. Kamu spotu olsun diye sigara içiyor. Zararlı diye arkadaşlar. E, burası Beyşehir Gölü. Biz de nadide balıkçılarıyız. Çok güzel sazanlar yakalamak isterdik ama bugün kısmetimizde kadife varmış. Bütün balıkçılara buradan selam olsun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, e, videoları beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. E, abone sayımız artık e, sıkıntı yok. Sadece izlenme saatleri dört bin saate ulaşınca inşallah biz de bir YouTuber olacağız. E, hepinizi beğenmeye, paylaşmaya davet ediyorum. Allah'a ısmarladık.